beşinci sınıf matematik konularının ilki olan doğal sayılar konusundan başlıyoruz arkadaşlar. Bu konuyla alakalı sorular çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuz, sayıları vermiş. Sayının kırmızı renk ile yazılan rakamlarının basamak değerlerinin toplamını sormuş. Şimdi bizim bir basamak değerimiz vardı, bir de sayı değerimiz vardı. Sayı değeri sayının kendi değeriydi arkadaşlar. Basamak değeri ise o sayının bulunduğu basamağın değeriyle çarpılmış haliydi. Şimdi o zaman bakalım. Şimdi buralar, bakın bölük bölük ayırıyoruz bunları. Burası milyonlar bölüğüydü. Burası binler bölüğü. Burası da birler bölüğü. Şimdi her bölüğümüzde de birer tane sayımız var. O zaman ilk bölüğümüze bakalım arkadaşlar. Birler bölüğünde bakın hangi basamakta benim sayım? Birler basamağında. O zaman sayımın değeri, basamak değeri bir ile çarpıldığı zaman ortaya çıkan değer olacak. Yani dokuz olacak. Peki şimdi binler bölüğüne bakalım. Binler bölüğünde de bakın binler, on binler, yüz binler diye basamaklarımız var. Benim kırmızıyla yazılan rakamım on binler bölüğünde. O zaman ne olacak? beşi ben on binle çarpacağım. Buradan elli bin değerinde bir sayı değeri elde etmiş olacağım. Peki milyonlar bölüğüne bakalım şimdi. Yine milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar diye gidecek. Burada benim sayım on milyonlar basamağında. O zaman dokuz çarpı on milyon yapacağız. Buradan doksan milyon basamak değerine ulaşacağız arkadaşlar. Peki şimdi bunları toplamamız lazım. Hemen doksan milyonumuzu yazalım. Daha sonra ne yapıyoruz? elli binimizi yazıyoruz. Daha sonra da dokuzumuzu yazıyoruz. Bunları toplayacağız. sıfır, sıfır ve dokuzu topladığınız zaman dokuz. Bu sıfırları böyle aşağı indirebiliyorsunuz. sıfır ile beşi topladınız beş. Bu sıfırı indirdik. Daha sonra sıfırı indirdik dokuz. Demek ki bu kırmızıyla yazdığım rakamların basamak değerlerinin toplamı doksan milyon elli bin dokuz olacakmış. İkinci sorumuzda okunuşu verilen bir sayı var. Biz bunu rakamlarla yazmaya çalışacağız. on dokuz milyon yedi yüz altmış sekiz bin on üç diye okuduk. Peki yazalım. Şimdi burada milyon, bin sayıları yazılışları önemli arkadaşlar. Bu milyon kelimesi ve bin kelimesinin altını çizdim. Şimdi on dokuz milyon diyor. Hadi yazalım. on dokuzu yazdık. Noktamızı koyduk arkadaşlar. Bundan sonra bakın ne var? bin var. E şimdi benim binler bölüm üç tane sayıdan oluşmuyor muydu? Oluşuyordu. Noktamızı da koyduk. Şimdi buraya ne yazacakmışım ben? yedi yüz altmış sekiz. yedi yüz altmış sekiz. Bu noktamız bin anlamına geliyor. Daha sonraki birler bölüğümde de üç tane benim rakamım olacaktı. E burada ne yazıyor arkadaşlar? on üç yazıyor. Şimdi ben gidip buraya on üç yazabilir miyim şöyle? Böyle on üç yazabilir miyim? Yazamam arkadaşlar. on üç neresi? Onlar basamağına biri yazacaksınız. Birler basamağına üçü yazacaksınız. E peki bu boş kalana ne yazacağız öğretmenim? E ne yazacağız arkadaşlar? sıfır yazacağız. Boş kalan basamaklarımıza bundan sonra sıfır yazacağız. Üçüncü sorumuz. on birden başlayıp altı ekleyerek ilerleyen bir sayı örüntüsünde dokuzuncu adımda hangi sayı bulunur? Şimdi bu örüntü sorularında arkadaşlar biz hangisinden başlayacağız, kaç adım ilerleyeceğiz, bunların hepsini bize veriyor. O yüzden şaşırmamamız lazım. Şimdi nereden başlayacağımızı söylemiş bize. on birden başlayıp demiş. Demek ki birinci adımımız on bir arkadaşlar. Birinci terimimiz. Peki ikinci terimimiz ne olacak? altı ekleyerek ilerleyecekmişiz. on yedi olacak. Ben bunu ilerleteyim o zaman böyle. altı daha ekledim yirmi üç. altı daha ekledim yirmi dokuz, otuz beş, kırk bir, kırk yedi, elli üç, elli dokuz, altmış beş. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Bakalım sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzu zaten bulmuşuz. Hatta onuncuyu bile bulmuşuz. Cevabımız ne olacakmış o zaman? elli dokuz. Dördüncü sorumuz. Yeni dikilen bir fidan on yedi santimetre uzunluğundadır. Bu fidan her ay dört santim uzadığına göre iki yıl sonra bu fidanın uzunluğu kaç santimetre olur? Hemen bir fidan dikelim. Burası toprağımız olsun. Fidanımızı diktik. Bu on yedi santimetre uzunluğundaymış dikildiğinde. Peki her ay ne kadar uzuyormuş? Her ay üstüne dört santim koyarak boyunun uzaması devam ediyormuş. Buradan dört santim dört santim uzuyormuş her ay. Peki bir ayda dört santim uzuyorsa ben ne yapacağım? iki yılda ne kadar uzadığını bulacağım. Şimdi iki yılda kaç ay vardır? Bir yılda on iki ay olduğuna göre iki yılda yirmi dört ay vardır. Peki her ay dört santim uzuyordu. O zaman ben yirmi dördü dört ile çarpacağım.
Ne çıkacak arkadaşlar buradan? dört çarpı dört on altı, bir elde, dört çarpı iki sekiz, bir daha dokuz. Demek ki benim diktikten sonra fidanım doksan altı santimetre uzayacak. Şıklarda dikkat edin, doksan altıyı da koyarlar. Ama bizim başlangıçta zaten bir boy uzunluğumuz vardı. on yedi santimetreydi bu. doksan altıyı ilave edeceksiniz. yedi ile altıyı topladınız on üç, bir elde. bir ile dokuzu topladınız on, bir daha on bir. Yani bu fidanımız iki sene sonra yüz on üç santimetre uzunluğunda olacakmış. Beşinci sorumuzdayız. Milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü verilmiş arkadaşlar. Bölükleri yukarıdaki şekilde verilen sayıyı bulalım demiş. Şimdi biz bölüklerimizde kaçar basamak olduğunu bir hatırlayalım. Hemen. Milyonlar bölüğünde üç basamağımız vardı. Milyon demiştik. Binler bölüğümüzde üç basamağımız vardı. Bin dedik. Ve birler bölüğümüzde de üç basamağımız vardı. Şimdi biz bu basamakları bize verilen bölüklere göre dolduracağız. Şimdi milyonlar bölüğünde elli sekiz var demiş arkadaşlar. Bakın beş yüz seksen diyebilirdi. O zaman üçünü de doldurmam gerekirdi. elli sekiz diyorsa ben bunu dipten yazmaya başlıyorum. Bakın burası kullanılmayacak demek ki. Ben buraya bir şey yazmayacağım. Burayı hallettik. Şimdi binler bölüğünde ne varmış? Binler bölüğünde zaten üç basamaklı bir sayı var. O zaman ben bunu hemen buraya yazabilirim. yüz yetmiş beşi. Bunu da hallettik. Birler bölüğünde ise sadece yedi var. Ben bu yediyi nereye yazacağım? Tabii ki en dipten yazmaya başlayacağım. Buraya yazacağım. Ne yapıyorduk? Boş kalan basamaklarımızı biz sıfırla dolduruyorduk. O zaman benim sayım ne oluyormuş? elli sekiz milyon yüz yetmiş beş bin yedi olacakmış arkadaşlar. Altıncı sorumuzda üç tane sayı verilmiş arkadaşlar. Daha doğrusu üç grup halinde sayılar verilmiş. Sayıların arasına büyüktür ve küçüktür işaretlerini yerleştirerek sıralayalım demiş. Hadi sıralayalım. Şimdi yerleştirirken ilk olarak bakacağımız şey sayıların basamak sayıları eşit mi? Bakalım altı basamaklı bir sayı, altı basamaklı bir sayı. O zaman hemen en büyük basamağından kıyaslamaya başlıyorum. Bakın yedi var, yedi var. Hala aynılar şu an için. dokuz var, dokuz var. Aynılar. altı var, altı var. Buraya kadar elimde hiçbir büyüktür, küçüktür izi yok. Ne yapacağız? Daha sonraki basamağa bakacağız. yedi var. Burada bir var arkadaşlar. O zaman ben artık devamına bakmak zorunda değilim. Bunun yüzler basamağı bunun yüzler basamağından daha büyük olduğu için ne olacak? Ben buraya büyüktür işaretimi koyacağım. Yani yedi yüz doksan altı bin yedi yüz altmış dokuz sayısı yedi yüz doksan altı bin yüz doksan sekiz sayısından daha büyükmüş.
Şimdi bir sonrakine bakalım hemen. Bakın basamak sayısı, yani kaç basamaklı oluşu neden önemli? Bunu neden daha önce söylemiştim? Şimdi şundan dolayı önemli arkadaşlar. Bu beş basamaklı bir sayı. Bu dört basamaklı bir sayı. Basamak sayısı daha fazla olan daha büyüktür. O zaman hiç incelemeye bakmıyorum. Ben buna beş basamaklı bir sayı olduğu için dört basamaklı bir sayıdan daha büyüktür diyorum. Alttaki, alttaki sorumuza bakalım hemen. seksen dokuz bin beş yüz altmış yedi sayısı var. Bir de seksen dokuz bin altı yüz var. Hemen yine basamak sayılarına bakıyoruz. beş basamaklı, beş basamaklı. Şimdi kıyaslamaya başlayacağız. Bakın sekizler aynı. dokuzlar aynı. Geldim burada beş var. Burada altı var. Şimdi beş mi büyük, altı mı büyük? E, tabii ki altı büyük. O zaman ne olacak arkadaşlar? Buranın büyük olması lazım. E, burada küçük olacak doğal olarak. Buraya küçüktür işareti koyacağız. Yani seksen dokuz bin beş yüz altmış yedi sayısı seksen dokuz bin altı yüz sayısından küçüktür diyeceğiz. Yedinci sorumuzda altı basamaklı en büyük sayı ile beş basamaklı en küçük sayının farkını bulalım demiş. Şimdi altı basamaklıysa eğer ben buraya altı tane çizgi çekeceğim arkadaşlar. Bir de beş basamaklı demiş. beş basamaklıysa buraya da beş basamak çizgi oluşturacağım. Şimdi altı basamaklı en büyük sayı diye söylemiş bize. Bakalım. En büyükse arkadaşlar ben bunu yazmaya dokuzdan başlayacağım. Bakın burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Rakamları farklı diyor mu, demiyor mu? Dememiş. O zaman ben bunları dokuzla doldurabilirim. Çift ya da tek de dememiş. Çok güzel. O zaman ben altı basamaklı en büyük sayıyı dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olarak aldım. Şimdi beş basamaklı en küçük sayı demiş. Şimdi en küçükse o zaman ben buradaki basamaklarına bir ile başlamak zorundayım. sıfır ile başlayamam tabii ki. En küçük demiş, yine rakamları farklı ya da çift de dememiş. O zaman ben buraları sıfırla doldururum. Bunun farkını sormuş bize. Hemen çıkartalım bunu. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. Yine aynı şekilde dokuz, dokuz, dokuz. dokuzdan bir çıktı sekiz ve bu dokuzu da indirmiş olduk. dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzmuş bizim sorumuzun cevabı. sekizinci sorumuza devam edelim. yedinci sorumuza benzer bir soru ama biraz daha zor, daha fazla özellikli bir soru. dört basamaklı en büyük çift doğal sayı.
beş basamaklı en küçük tek doğal sayı. Bakın iki tane sayı vermiş bize. Şimdi biz buralara o zaman ilk şu beş basamaklıyı bularak başlayayım. Büyük basamaktan öncelik tanıyalım. beş tane çizgi çizdik arkadaşlar buraya. beş basamaklı olacakmış. Güzel, onu hallettik. En küçük olacakmış, bir de tek olacakmış. E şimdi bu en küçük dediği zaman ben ne yapmam lazımdı? E bir yazacaktım. sıfır, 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 sıfır dolduracaktım. E ama bu çift oldu. Bana tek diyor. O zaman ne yapacağız? Bunu çift yapamayacağız. Ne yapacağız? Buraya bir, sıfır, sıfır, sıfır. Bura çift olmasın diye arkadaşlar tekrar bir yazdım. Benim demek ki beş basamaklı en küçük tek doğal sayım on bin birmiş. Şimdi benden dört basamaklı en büyük çift doğal sayı istiyor. O zaman dört basamağımı hemen şöyle çizeyim. En büyük diyor arkadaşlar, bakın şuraya dokuz, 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 dokuz yazabilirim. Ama bu defa da bana diyor ki bu sayı çift olsun. O zaman bu dokuzu yazamıyormuşuz. Ne yazacağız? Ben bu dokuzu, dokuzu, dokuzu yazdım. Bu dokuz yerine çift olsun diye sekiz yazacakmışım. Peki şimdi bu sayıları toplayalım demiş. Toplayalım hemen. Şöyle tekrardan yazalım sayımızı. on bin bir ve dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz sayısını toplayalım hemen. bir ile sekizi topladık dokuz. Buradan bakın sıfır ile dokuzu topladınız dokuz, dokuz, dokuz ve bir de buraya indi. on dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olacakmış sorumuzun cevabı. dokuzuncu sorumuzdayız. doksan bir, yetmiş dört, elli yedi diye küçülerek giden bir sayı örüntüsü verilmiş arkadaşlar. Bunun dördüncü ve altıncı terimlerinin toplamını bulalım demiş. Hemen bulalım. İlk önce ne kadar sıklıkla küçülüyor ona bakmamız lazım. Şimdi doksan bir ile yetmiş dört arasındaki farka bakalım hemen. on birin içer, on birden dört çıkardık yedi. Buradan sekiz kalmıştı. on yedişer on yedişer küçülüyor. Bu da on yedi mi acaba? Bir kontrol edelim. yetmiş dörtten elli yediyi çıkardınız. on dörtten yedi çıktı yedi. Burada altı kalmıştı. beş çıkardık bir. Evet. Demek ki bizim örüntümüz on yedişer on yedişer küçülüyor. Hemen dördüncü terimimizi bulmak için elli yediden on yediyi çıkartalım. Buradan sıfır, kırk. kırk oldu dördüncü terimimiz. Daha sonra kırktan on yedi çıkartacaksınız. üç. Burada üç kalmıştı. üçten bir çıktı. iki.
yirmi üç oldu. Beşinci terimimizi de bulduk. Altıncı terimimizi de yirmi üçten on yedi çıkartarak bulacaksınız arkadaşlar. Buradan da altı çıkacak. Bana ne demişti? Dördüncü ve altıncı terimlerini toplayın demişti. Dördüncü terimimiz kırk. Altıncı terimimiz altı. Topladığımız zaman kırk altı sayısını elde edeceğiz. Son sorumuzdayız. Bize altı tane rakam verilmiş. Yalnızca bir defa kullanarak yazılabilecek altı basamaklı en küçük çift doğal sayıyı bulalım demiş. Hadi biz altı basamak çizelim o zaman. Şimdi buradaki özelliklere bakmamız lazım. altı basamaklı olacakmış. Bunu hallettik. En küçük olacakmış. Çift olacakmış. Tabii ki buradaki rakamları da bir kez kullanacakmışız. En küçük olacaksa benim mantıken başa sıfır yazmam lazım. Ama sıfır yazarsam o zaman sayım altı basamaklı olamaz. O zaman sıfır yazamıyorsam diğer en küçük sayıyı almam lazım. ikiyi. ikiyi aldım. ikiyi kullandık artık. Bir daha kullanamayacağız. Daha sonra arkadaşlar en küçük olsun istiyorum ya. Ben küçük rakamları yazarak gitmem lazım. O zaman sıfırı yazdım. Daha sonra ne yapmam lazım? E, dört, beş, yedi, dokuz diye yazabilirim. Ama bana çift diyor. Çift olmasını istiyorsanız arkadaşlar elinizde bir tane çift sayı kalması gerekiyor. Ne kaldı elimizde sadece? dört. O zaman biz bu sayı çift olsun diye şu dördü bir yerleştirelim buraya ki garanti olsun. Şimdi elimizde üç tane sayı kaldı. Bunları küçükten büyüğe sıralayacağız. Elimizde beş var. beşi buraya yazdım. yedi var. dokuz var. Şimdi oluşan sayımızı kontrol ediyorum. altı basamaklı mı? Evet. Yazabileceğim en küçük sayı mı? Evet. Çift sayı mı? Bakın çift sayı sonu çift sayıyla bitiyor. Neydi çift sayılar? sıfır, iki, dört, altı, sekizdi. O zaman sayım doğru. iki yüz beş bin yedi yüz doksan dört olacak. Arkadaşlar bu sorular doğal sayıların giriş niteliğindeki sorular. Doğal sayılarla işlemle alakalı sorularımız bir sonraki videolarda olacak.